Herkese merhabalar. Veeam Backup and Replication versiyon on iki sürümü Şubat ayında yayınlandı. E, arzu ederseniz bu videoda upgrade adımlarına beraber bakalım istedim. E, şu an demo ortamımda benim versiyon on bir A sürümü mevcut. Hem Enterprise Manager için hem Veeam Backup and Replication için upgrade adımları nasıl? E, bunları beraber değerlendirelim. Bununla beraber de bazı kaynaklardan da tabii ki bahsetmek istiyorum. Çünkü her ortam <clears throat> farklı olabiliyor ya da farklı bileşenleriniz olabiliyor. Şimdi demo ortamı olduğu için çok küçük bir yapı. E, versiyon on ikiye upgrade için en büyük kaynaklardan birisi tabii ki Help Center. Hem V B R katmanında hem Enterprise Manager kapsamında e, mutlaka daha önceden başlam-, başlamadan, e, upgrade sürecine buradaki bilgileri okumanızı tavsiye ediyorum. Örnek olarak ilk başta zaten Enterprise Manager'a upgrade edeceğiz. Eğer Veeam bir varsa elinizde ilk önce onun da upgrade olması gerekiyor. Daha sonra, e, Veeam bileşenlerinin yani Veeam Backup and Replication'ın versiyon on ikiye çıkarılması, e, önerilmekte. E, bir de ekstra olarak Community Center'da iki ayrı sayfamız var. İki ayrı sayfamız var. E, burada da, e, değerli bilgiler oluyor. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ee, diğer sayfanın da adresi burada. Tekrar bunları zaten videonun altına da sizler için yazıyor olacağım. Ee, hızlıca buradan gitmek gerekecek olursa değerli linkler var. Bunları mutlaka göz atın. Ee, lisanslama anlamında örnek olarak herhangi bir değişikliğin olmadığı hakkında bilgiler mevcut. Ve diğer bazı, e, dikkat etmeniz gereken bilgilere de buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Upgrade adımları çok kolay. Örnek olarak Enterprise Manager'dan beraber başlayalım. Ne yapmamız gerekiyor? İlk önce ekstra almamız gereken bir önlem var mı? Onları gözden geçirebilirsiniz. Ee, on A sürümünün üzeri olması gerekiyor. Minimum sistem requirement'ları sağlaması gerekiyor. Buradaki linkten kontrol edebilirsiniz. Ee, yetkili bir hesap, e, portlarınızın açık olması gerekiyor. Enterprise Manager kapsamında önemli noktalardan birisi de şu. E, şu upgrade süresi boyunca eğer antivirüs ya da e, anti-malware tarzı bir yazılım varsa bu sunucuda şu tarz bir hata alabilirsiniz. Dolayısıyla bu tarz hatanın detaylarını da, e, K B sitemizden de kontrol edebilirsiniz. Ama hani bu tarz bir hatayı almamak için tabii ki önerilen anti-malware ya da, e, antivirüs software'in upgrade öncesi, e, disable edilmesi. Eğer bu tarz bir hatayla da karşılaşırsanız upgrade'i antivirüsü, e, disable ettikten sonra tekrar çalıştırırsanız, başarılı şekilde upgrade edecektir. Arzu ettiğinizde known issue'ları release note'lardan da görebilirsiniz. Şimdi Enterprise Manager'ın <clears throat> bilgileri bu kadar. Dilerseniz ilk önce onun upgrade ile başlayalım. Ne yapmamız gerekiyor? Müşteri portali üzerinden my nokta veeam nokta com üzerinden e, yeni download dosyasını indirebilirsiniz. İndirdikten sonra zaten mount edeceğiz. Setup'ımızı çalıştıralım. Upgrade'e bastık ve daha sonra gördüğünüz gibi zaten Veeam Backup and Replication Disable olarak geliyor. Çünkü e, benim demo ortamımda şu an Enterprise Manager ve Veeam Backup and Replication aynı sunucuda kurulu ve bunu dahi algılayarak zaten bana ilk önce Enterprise Manager'ı upgrade etmemi e, Wizard söylüyor. <clears throat> Şu an gördüğümüz hata Veeam Backup Shell'inin açık olduğuna dair. Dolayısıyla konsolu kapatalım Enterprise Manager için. Konsol kapandıktan sonra tekrar retry diyelim. Tabi dipnot olarak bu upgrade süreçlerine başlamadan önce belki bir backup almak da faydalı olacaktır. Eğer bir sanal makinede çalışıyorsanız e, snapshot dahi e, ekstra güvenlik sağlayacaktır. E U L'ayı kabul ettim. Daha sonra da hangi sürümlerden on iki altmış birden on dört yirmiye on ikinci versiyonun çıkacağını söylüyor. Veeam Backup Catalog upgrade olacak ve bununla beraber de Veeam Backup Enterprise Manager upgrade olacak. Lisans dosyasını göstermemi istiyor veya arzu edersem Update License Automatically diye seçebilirim. Zaten versiyon on bir sürümünde olduğumuz için e, lisans dosyasına herhangi bir e, update gerekmeyecek. Ama bir şekilde lisans dosyasına ihtiyacınız olursa yine my nokta veeam nokta com portalinden de rahatlıkla indirebilirsiniz. Servis account'umuz e, Local System Recommended. Daha önce de bu şekilde kurmuştum. Dolayısıyla farklı bir user seçmeden e, devam ediyor olacağım. Hangi sunucu üzerinde upgrade yapılacak database kapsamında? Şu an hali hazırda zaten sunucumun e, S Q L iki bin on altı kuruluydu ve bu şekilde de devam ediyor olacağım ve database'imin ismi de zaten default olarak Veeam Backup Reporting'ti Enterprise Manager için. Windows Authentication kullanmıştım. Yine aynı şekilde Windows Authentication diye devam ediyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Veeam burada gerekli kontrolleri yaptıktan sonra, erişim kontrollerini de sağladıktan sonra zaten bir sonraki ekrana rahatlıkla geçiyor olacak.
Gördüğümüz gibi e, bazı kontrolleri yaptıktan sonra e, Veeam Backup Reporting Database'inin zaten e, Enterprise Manager için Configuration Database olduğunu söylüyor. E, bunun üzerine e, upgrade yapacağımdan emin olmak için bana bir kez daha soruyor. E, database will be automatically upgraded to the version you are installing. Yani yeni sürüme de upgrade edeceğim diyor. Yes diyerek adımıma devam ediyorum. Ee, en son adımda zaten artık ready to upgrade, local system S Q L'i kullanmaya devam ediyorum. Aynı database'de devam ediyorum ve S Q L sunucumun kısaca ismi mevcut. Upgrade dedikten sonra da zaten kısa bir süre bekleyeceğiz. Bu ortamınızın performansına göre zaten değişecek ama kısa süre içerisinde Enterprise Manager'ı upgrade etmiş olacağız. Şu an Enterprise Manager Upgrade Successfully e, Completed, Finish dedik. Aynen bir önceki. Şimdi yeni arayüzümüze girelim. Gördüğümüz gibi Enterprise Manager'ımız upgrade oldu. <clears throat> Konfigürasyon adımından zaten bakacak olursak hala vCenter'ımız, backup server'ımız aynı şekilde duruyor. Şimdi bu adımı tam, tamamladıktan sonra e, diğer adımlardan bir tanesi e, tabii ki Veeam Backup and Replication Upgrade etmek. Yine çok kısaca e, upgrade checklist'imize kontrol edelim. E, Veeam Backup and Replication on iki VMware v sıfır olduğu için şu an sadece v sıfırı kontrol ediyor olacağım. E, lisans formatı bilgileri var. E, support expiration date ile lisansın ya da upgrade senaryolarının desteklendiği durumlarla ilgili bilgiler mevcut. E, Veeam Backup Starter şu anda discontinued. Bununla beraber de sistem requirement'ları mutlaka adım adım okuyun derim. E, supported işletim sistemi üzerinde olması lazım. E, configuration backup'a biraz sonra bakıyor olacağız. Mutlaka configuration backup'ı alarak arka planda sağlam bir backup'ımızın olduğuna emin olalım. E, supported O S'ler üzerinde yapılması gerekiyor. Farklı bir sunucuya migrate edeceksiniz. Bunu buradaki adımlardan yapabilirsiniz. Gibi liste liste birçok information, bilgi mevcut. E, Hardened repository kullanıyorsanız mutlaka e, single use olarak setup edilmesi gerekiyor ve şifresini upgrade sürecinde bilmeniz gerekiyor. E, Transformlar backup görevleri içerisindeki e, seçtiğimiz ayarlardan birisi. Eğer kullanıyorsanız bunları okumanız gerekiyor. File to tape job'ları yeni. E, bununla beraber diğer bilgileri de mutlaka plugin varsa pluginlerin durumları vesaire buradan kontrol etmenizi öneririm. Yine aynı şekilde az önce bize biraz bahsetmeye çalıştığım Veeam One varsa, Enteprise Manager varsa, Cloud Connect varsa mutlaka buradaki e, sorulara cevap vererek devam edin. Ee, örneğin e, bir Cloud Connect altyapısı kullanıyorsam ve ben kendi ortamımı upgrade edersem benden önce service provider'ın da upgrade etmiş olması gerekiyor e, gibi <clears throat> bağlantılar, bağımlılıklar bulunabilir. Benzer şekilde Public Cloud, A W S için, Azure için, Cloud için pluginleriniz varsa burada da sürüm e, bağımlılıklarını mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. E, agentlar konusunda fiziksel makine ya da agentları kullanıyorsanız, agentlar üzerinden yedekleme alıyorsanız e, dört sürümü desteklenmiyor versiyon on iki ile, mutlaka beş ve sonrası olması gerekiyor. Bunu önce veya sonra yapmanız e, gerekebilir. Benzer şekilde e, Mac Agent'ı, A X ve Solaris hakkında da bilgiler mevcut. Storage sistemleri üzerinde bir entegrasyonunuz varsa, Storage Snapshot kullanıyorsanız hangi sürümlerin e, desteklendiği bilgileri var. E, gibi e, açıkçası birçok bilgi mevcut. Mutlaka upgrade yapmadan önce buradaki bilgileri okuyarak eksik bir şeyin kalıp kalmadığını e, kontrol etmenizi öneriyorum. Ve benzer şekilde yine buradan da bahsetmiştim az önceki community web sitemiz. Buradan da benzer bilgilere ulaşabilir. Biraz daha dikkat çekici bilgileri e, hızlıca kontrol edebilirsiniz. E, hatta işte Veeam Disaster Recovery Orchestrator versiyon altısı çıktı. E, Azure tarafındaki immutability için neler yapmamız gerekiyor? Bu bilgiler de burada mevcut. Diyelim, diyelim bunları kontrol ettik. Zaten benim yapım basit demiştim. E, ben benzer şekilde e, oluşturduğum, download ettiğim I S O dosyasından hemen setup'ı çalıştırıyor olacağım. Buradan da Veeam Backup and Replication'ı e, kontrol ediyor olacağız. Az önce söylediğim gibi ilk yapmam gereken adımlardan birisi esasında e, konsolumu çalıştırarak konfigürasyon backup'ı alıp almadığımı e, veya o konfigürasyon backup'larının lokasyonuna erişip erişemediğimi kontrolünü yapacağım. Çünkü bir problem olursa Veeam'i tekrar kurup konfigürasyon backup'ından çok rahatlıkla hızlıca e, dönüşünü sağlayabilirim. E, az önce dediğim gibi imaj backup'ı da olabilir. Bununla beraber snapshot sanal makine üzerinde kurulduysa snapshot yöntemiyle de e, tüm makinenin e, imajını da alabilirsiniz. Hızlıca bakalım konfigürasyon backup'ımıza. <clears throat> Şu an hali hazırda varmış. Zaten default backup repository dedim. E, benim kendi üzerinde C diski üzerinde bulunan bir alan. Onun üzerine gidiyor. E, dolayısıyla e, konfigürasyonum backup'ım var. En son iki nokta on altıda alınmış. Hatta bir de backup now diyerek yeni güncel bir backup oluşturayım. Daha sonra da upgrade'ini beraber yapalım.
Hızlıca oluşturdu. Artık konfigürasyon backup'ım da var. Hemen Upgrade Center'a, checklist'ime gidelim. Alacağımız adımları tekrar bir kontrol edelim. Upgrade prosese iniyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ee, bütün job'larımın complete olduğundan, bittiğinden, görevlerin tamamlandığından emin olmam gerekiyor. Failed job'larım varsa mutlaka tekrar çalıştırmam gerekiyor. Daha sonra da herhangi bir session'ın, instant recovery session'ın Sure Backup job'unun olmadığından, çalışmadığından emin olmam gerekiyor. Ee, bununla beraber de periyodik işte ya da e, backup copy job'larım varsa bunları durdurmam, disable'a çekmem gerekiyor. Benzer şekilde C D P politikalarımızı da yapmamız gerekiyor. Ee, özetle herhangi bir aktif task'ın olmadığına emin olduktan sonra e, upgrade sürecimize başlayabiliriz. Zaten konfigürasyon backup'ı da biz öncesinde yapmıştık. Ne yapıyorum? Benim şu anda aktif çalışan bir görevim yok ama gösterebilmek adına e, bunlar zaten scheduled olmadığı için, manuel olduğu için disable çıkmayacak ama sizlerin ortamınızda e, olan görevleri mutlaka disable'a çekip durdurmakta fayda var. Bununla beraber de çalışan bir göreviniz varsa mutlaka bitmesini e, beklemekte fayda var. Bunları da yaptıktan sonra kapatıyorum. Upgrade'e basıyorum. Zaten bu adımda gördüğümüz gibi e, Enteprise Manager zaten e, daha öncesinde upgrade etmiştik. Şu an install diye çıktı. Hani farklı bir kompütere yükleyebilmek için. Veya Veeam Backup and Replication'ı Wizard üzerinden hızlıca upgrade seçerek devam edebiliriz. Bu arada bir konuyu atladım. Ondan da kısaca bahsedeyim. Ee, az önce demo ortamı olduğu için konfigürasyon backup'ları için benim ortamımda encryption açık değildi. Ee, güvenlik gereği encryption açık olmadığı zaman e, Veeam Backup and Replication konsolunda e, tuttuğunuz ya da girdiğiniz credential'ların şifreleri database seviyesinde export, yani backup'a alınmaz. Dolayısıyla encrypt etmediyseniz bu job'lar üzerinde herhangi bir e, kullanıcı, işte application aware için girdiyseniz bunları tekrar girmeniz gerekiyor. Veya konfigürasyon backup'ı içerisinde encryption'ı açarak encrypted bir e, konfigürasyon backup'ı almanız gerekmekte.
Çalıştırdım. License Agreement'ı kabul ettim. Daha sonra benzer şekilde e, Veeam Backup and Replication Server'ın on iki altmış bir on birinci sürümden on dört yirmiye çıkacağını, konsolun da konsol bileşeni de bunun üzerinde. Arzu ettiğimde remote component'lerin update'ini de bu wizard üzerinden yapabilirim veya konsol ve sunucu bileşenini upgrade ettikten sonra zaten konsolu açtığınızda Veeam size otomatik olarak soracak. Burada bu proxy'ler var, burada bunlar var. Bunları da upgrade etmek istiyor musunuz diye daha sonra da yapabilirsiniz. Ee, ben şu anda seçmeden devam etmeyi tercih ediyorum. Lisans dosyası benzer şekilde Enterprise Manager'da konuştuğumuz gibi lisans dosyasını arzu ettiğinizde gösterebilirsiniz ya da Update License Automatically diye seçebilirsiniz. Zaten mevcut kurum, kurulumda da Enterprise Manager olduğu için Enterprise Manager üzerinden Veeam Backup and Replication'a lisanslar kendi ortamında dağıtılıyor diyelim. Ve System Configuration Check, Veeam hani sistemin hazır olup olmadığını kontrol ediyor. Orada bir hata almazsanız ya da eksik bir bileşen yoksa zaten hemen bir sonraki adıma geçiyor. Servis account'um yine önerilen lokal sistem olarak zaten kuruluydu. Lokal sistem olarak devam ettim. Ee, benzer şekilde S Q L'im zaten bunun üzerinde ve database ismimde default ayarlarda, e, zaten otomatik olarak da geldi. Veeam Backup ve Windows Authentication olarak default ayarlarda bıraktım. <clears throat> Yine Enterprise Manager'da olduğu gibi kontrollerini sağladıktan sonra bu Veeam Backup Database'inin zaten hali hazırda, e, Veeam Backup and Replication Configuration Database olduğunu söylüyor. E, bunun üzerine hani kuruluma devam edecek olursam upgrade edeceğini söylüyor. Bir kontrol mekanizması gibi düşünebilirsiniz. Evet diyerek devam ediyorum. Özetimi de aldıktan sonra yaptığım ayarlarla beraber upgrade'e bastıktan sonra, e, belli bir süre bekliyoruz. Ondan sonra da e, upgrade'imiz tamamlanmış oluyor. Hep beraber bekleyelim ve daha sonra da kontrollerimizi sağlayalım.
Upgrade sürecimiz hemen hemen bitti. Ee, benim küçük demo ortamında diyelim. Ee, bir de çokça sorulan konulardan bir tanesini bahsedeyim. Hatta buradaki linkte de bu bilgiler mevcut. Şimdi önemli konulardan birisi artık Veeam versiyon on iki ile beraber, e, umarım bir sonraki videoda da sıfırdan kurulumu çekiyor olacağım. E, Microsoft M S S Q L Express'i artık installer dosyası içerisinde tutmuyor. Dolayısıyla yeni kurulumlarda PostgreSQL on beş nokta bir, e, olarak geliyor. Yani bu demek oluyor ki eğer Microsoft S Q L kullanmak isterseniz hala destekleniyor ve destekleniyor olacak. Arka planda Veeam kurulumunu yapmadan önce mutlaka M S S Q L kurulumunu e, aynı sunucuya veya remote installation olarak farklı bir sunucuya mutlaka kurmanız gerekiyor. E, eğer mevcut kurulumu PostgreSQL Windows üzerinde PostgreSQL olarak çalıştırmak isterseniz de, e, bazı upgrade adımları mevcut. Onun da linki burada. Zaten Help Center'a gidiyor olacak. E, yani versiyon on ikiye upgrade ettikten sonra, e, yapmanız gerekenler çok kabaca, buradaki linki mutlaka inceleyin derim. E, bir PostgreSQL kurulumu yapmak, onunla beraber de konfigürasyon backup'ı alıp tekrar konfigürasyon backup'ı migrate yani restore, e, adımlarına devam etmek. Nedir? Konfigürasyon backup'ı alıp Postgre'yi daha öncesinde kurmam gerekiyor. Daha sonra da, e, konfigürasyonu restore edeceğim. Restore ederken de migrate opsiyonunu seçerek Postgre'ye bağ-, bağ-, bağlı olmasını, Postgre'yi restore etmesini ve kullanmasını sağlamamız gerekiyor. Bununla beraber de işte bazı konular daha var. Onları da kontrol altında, e, bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla opsiyonlardan birisi de artık PostgreSQL'e geçmek oluyor. E, Postgre'ye geçmek zorunda değil, M S S Q L'de kalmak zorunda değil. Dolayısıyla, e, know-how'unuz neredeyse, e, o database'i kullanabilirsiniz. E, büyük yapılarda, e, mutlaka, e, M S S Q L hala önerilmekte de diye not düşeyim. Şimdi bu adımı da tamamladıktan sonra, e, arka planda zaten Veeam Backup and Replication yine aynı şekilde successfully upgraded olarak duruyor. Artık konsolumuzu da açabiliriz. <clears throat> Tekrar konsolumuza girelim.
E, demo ortamında gördüğünüz benim esasında küçük bir P C üzerinde çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Mini P C üzerinde çalışıyor demo ortamım. E, yaklaşık on on beş dakika içerisinde zaten tüm upgrade'leri yapmış oldum. E, dolayısıyla hızlıca bu upgrade'ler, e, kendi ortamınızda, sunucu ortamınızda çok daha hızlı devam ediyor olacaktır. Geldim, Component Update'i zaten seçmemiştim. Ortamınızda bulunan, e, bileşenlerin update'ini zaten Veeam soruyor olacak. E, hızlıca onları da yapalım. Tamamlansın. Tamamladıktan sonra da artık örnek olarak bir Veeam görevini çalıştırarak hani kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. Hani backup görevlerim çalışmaya devam ediyor mu? Bir sıkıntı var mı? E, bunların kontrollerini hızlıca yapabilirsiniz. Disable'a çektiğiniz görevler varsa onları açarak hayatınıza devam edebilirsiniz diyebiliriz. Şimdi backup'larım devam ederken de, e, belli başlı birkaç şeyden bahsedeyim. Best Practice Analyzer yeni gelen özelliklerden birisi. Mutlaka burayı kontrol ederek, e, burada çıkan bulguları, bulgulara göre, e, kendi ortamınızda yapabileceklerinizi mutlaka yapın derim. İşte Windows Firewall kapalıymış bende. Mutlaka açık olması öneriliyor. Remote Desktop Service, Reboot Registry Service, M F A'nın konfigüre edilmesi, e, Immutable Backup'ların mutlaka olması gibi, e, çok güzel uyarılar var. Bu tabii ki, e, sürümler geliştikçe daha da fazla bilgi, daha da health check, e, daha doğrusu best practice check, e, burada olacaktır. M F A demişken M F A'nın konfigürasyonu da, e, çok kolay esasında. E, user'lar kısmında arzu ettiğinizde two factor'ı açabilirsiniz. Herhangi bir grubun olmaması gerekiyor. Mutlaka birden fazla kullanıcı için açın. Çünkü herhangi bir problem anında farklı kullanıcılarla da giriş, e, yapabilmeyi sağlayın. Diğer güzel özelliklerden biri de Auto Log Off. E, bunu da açarsanız konsol örnek olarak on dakika olarak setli. E, on dakika sonra herhangi bir aktivite görmediğinde otomatik olarak, e, işlemini durduracaktır diyelim. Buradaki ayarları da kapattım. <clears throat> Backup görevime ben son olarak bakıyorum. Zaten neredeyse bitmiş backup'ım. E, dolayısıyla burada da bir problem yok diyebilirim. E, umarım yardımcı olmuştur. Videonun amacı zaten genel olarak upgrade süreçlerini, süreçleri hakkında sizlere bilgi vermek. Dediğim gibi her ortam, e, farklı, her ortam içerisindeki bileşenler farklı, kurulum, e, <clears throat> mimarisi farklı. Mutlaka ve mutlaka Help Center üzerindeki upgrade checklist'i, e, sistem requirement'lara bakarak onları kontrol ettikten sonra bu upgrade'leri yapmanızı, e, öneriyorum. Release notları da okuyabilirsiniz. Yeni gelen özellikler, değişen özellikler, bunların hepsini release notlarda da, e, açıkça bulabilirsiniz. Ayırdığınız vakit için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.